Herkese merhaba.
Herkese merhabalar. Üç Arkadaş kanalına hoş geldiniz.
Üç Arkadaş grubuna hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz? Ebelemeceli yerden yüksek diyelim.
Bu arada ilk videomuz arkadaşlar.
Evet, ikinci videomuz.
<laughs> İlk yani o...
Taş kağıt makas yapalım.
Tamam, taş kağıt makas yapalım.
Kimin ebe olacağını seçelim. Hadi gelin.
Aa.
Ben ne yapıyorum?
<laughs> Grup yeni kendimizi tanıtalım lan.
Lina gel. Ya. Taş.
<laughs>
Benim adım Özge, soyadım Erkaya.
Benim adım Mira, soy- soyadım Ambaş.
Mira'nın arkadaşıyız.
Bu da Lina.
Ben Lina, soyadım Er Yılmaz. on bir yaşındayım.
Ama bunun bunun
<laughs>
on bir yaşındasın, Allah Allah.
özelliklerini, özelliklerini söyleyeceğim. Özelliklerini söyleyeceğim. Kız ama erkek gibi davranmayı çok sever. Futbol kursuna gidiyor. Ben dokuz yaşındayım.
Yarı ben sekiz yaşındayım.
Çok, bir de çok hızlı koşuyor.
Ne? Evet. Ha.
Bir de çok hızlı koşuyor.
Tamam, taş kağıt makas. Lina gel.
Hadi Lina.
Taş, kağıt, makas.
Git bakalım.
Beni kırdınız, ben ebeyim. Ben kamerayı alıyorum. Ebeyim. Sayıyorum, ona kadar gidin.
Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Ona kadar sayıyorum, kaçın. Orası özel bölgeniz.
Neresi?
Kaydırağın üstü, evet. Sayıyorum, gitsene lan. bir, iki, üç, dört. Arka bahçe yok. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Değil miydi?
Aa evet, ondu. Gidiyorum. Ebelersen? Ebe. Ebelece, ebelemeceli yerden yüksek işte. Aa, ya. Al kamerayı.
Bacağım gitti.
Kanka. Sadece son merdivene kadar çıkabilirsin. Ayağın buradan kalktığı gibi kaybedersin.
Evet arkadaşlar, biz oyun oynamaya geç kalacağız.
Ayağın son basamaktan çıktığı bile gibi kaybedersin. Lan çeksene kendini.
Ne yapıyorsunuz?
Kamerayı ver lan. Yine ben ebeyim ya.
Lan gitmeyin beni. Lina içersek döverim seni.
Dur ama bir şey diyeceğim. Ama şimdi evde olan üzülmesin ona göre. Anlaşıldı?
Bekliyorum.
Spiderman.
Ha.
Spiderman.
Neyse. Ben ebe olmak istemem çünkü ben zaten ebe oldum. Ha. Ve çok koşucu geliyor bana.
Kim?
Koşuyorum çünkü.
Bu kimin ayağı?
Özgür'ün şeyini görüyorum.
Bu kimin ayağı?
Ebe olmayınca mutlu oluyorsun.
Canınmış. Çıkacağım.
Evet ama biraz.
Arka bahçe yok. Bir şey söyleyeyim mi? Koşarken çekim yapmak zordu. Çok zor.
Bir de kamera olduğunu düşündük artık.
İşte.
Kanka evele beni. Burada koşamayız. Evele.
Ebe al kamerayı.
Aa evet, hayır onu ver.
Hayır.
Bunu koy.
Ay kanka ne yapıyorsun? Telefonu şuraya koyuyorum.
Bana ver ben çekeyim. Mira'nın boyu uzun ama.
Boyumun uzun olması bir şeye yarıyor mu sence şu an?
Yarıyor. Ama şu an yaramıyor.
<laughs> Zaten şu an.
Kay.
Ulaşamıyorum arkadaşlar.
Kanka geriye gitsene.
Benim ben inmek zorundayım arkadaşlar. Ben inmek zorundayım <laughs> arkadaşlar.
Önce kadar.
<laughs>
Beni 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 beni. Ben uçağım.
Lina insene oradan. Özge al çek. İn
Çekeceğim.
Evet, sen kum saatini orada mı yaşayacaksın? Lina in.
İnce.
Nerede? Gösteremiyorum.
Bana vereceğim mi kan? Kamerayı bana ver.
Veremem. Hayır, Lina mı ebe? Ver bunu. Bunu Lina'ya ver.
Dur. <laughs> Kanka. Atıyorum. Alabilirsen al. Oh be aldı.
Eh. Zor yapacağım bak. Zor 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 zor. Bakayım o keyfini yaşıyor. Chicken off.
Ver kamerayı bana.
Ben Jovik.
Kamerayı ver kamerayı.
Aa!
Kamerayı ver lan. Lan kamerayı
Arda Güler deme, döverim.
Kamerayı ver kamerayı.
Bana Arda Baba diyeceksin, tamam mı?
Kamerayı ver diyorum.
Yes sir bro.
Demin gittiniz, neden geldiniz geri? Yakalayamıyor şu an.
Talisca oldum lan, ne kadardı. Gel lan buraya.
Gidiyor. Geliyor. Mira çık çabuk.
Ben ebeyim.
Ebeledi.
İneceğim.
Çok korkuyorum.
Kamerayı bana ver. Bir dakika. Kanka al.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Bir dakika. Kameranın yönünü değiştirsen.
Değişmiyor, değişmiyor.
Değişmiyor mu?
Değişmiyor.
<laughs> Şu an çok komik şeyler yaşanıyor arkadaşlar. <laughs> Siz bunu duymadınız. Küçükler bunu duymadınız. Siz bunu duymadınız. <laughs>
Siz bunu duymadınız. Bayılsam.
Duymadınız. Arkadaşlar duymadınız. Siz bunu duymadınız.
Barış baba yok.
Bunu duymadınız.
Hadi gel yakala. Hadi gel yakala. Yakala.
<laughs>
Elim ayağım titriyor şu an.
Niye?
Korktum.
Oo.
Ne habersiniz?
Ellerim titriyor.
Ne habersiniz arkadaşlar?
Bizim tayfa da böyle bir tayfa. <laughs>
Çok eğlenceli.
Uzanamıyorum.
Saçıma değersen de kaybederim.
Ne?
Saçıma değersen de kaybederim.
<laughs> Ç- saçına hayatta değmem. Sen... <laughs>
Yes.
Geliyor, geliyor, geliyor. Kime be? Kamerayı dinlere ver.
Lina.
Ben bunu çok yaptım arkadaşlar.
Bak beni çeksene, bak beni göster. Arkadaşlar bakın şimdi. Ben burada
Kanka beni de çeksene.
orangutan ananı senin ben.
Ne habersiniz?
Deliyim deli deli deliyim deli deli.
Neden ineyim?
Ne deliyim? Ne yapacak bana?
Yukarı çıktım.
Gigaçet.
Arkanızda.
Gigaçet. Ne? Yok, şu anda koşmak istemiyorum.
Zehra gelme.
Var.
Taki toka.
Mira ben geliyorum. Özge seni yakalayacağım. Vallahi ebele lazım. Yoruldum. Ver kamerayı. Yoruldum ya. Buradayım ebeyim. Tamam.
Arkadaşlar selam vereceğim. Arkadaşlar selam.
Lina'yı ebeleyeceğim kız.
Kanka ay arkadaşlar bu arada kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Kamerayı ver.
<laughs> Bir de bildirimleri açmayı.
Unutmayın. Tekrar hatırlıyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Lina'yı ebelemem lazım şu an.
Ben de kostüm alanından gitmem lazım.
Bir şey
Lan ya.
Ne? Ayağım.
Ayağın orada.
Burada. Tamam. Ne?
Deniz. Ya ayağın orada.
Tamam ayağım orada.
Evet, çizgiyi geçmeyecek. Çizgiyi geçmeyecekleriniz.
Sizinki geçti.
Lan daha oyundayım demedim ki.
Bana ne başladı ya? Yoruldum artık.
Hadi böyle.
Ya.
Beni göster.
Ebe.
Ya şey yapıyordum.
Bana ne? Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın.
Döverim seni ha. Dökerim seni.
Kime Lina mı?
Oha ters tuttum lan. Arkadaşım geldim. Arkadaşım geldim. Şöyle geçer, geçebilir miyim? Ben de.
Gel ben çekeyim.
Ne yapar? Au.
Eline dikkat et.
Mira nerede? Mira nerede?
Gidiyor.
İlla Allah. Tamam ben kayıyorum.
Hayır Oscar. Ya. Ver kamerayı, kamera, kamera.
Bir yaşındayım.
Yine ben ebeyim.
Bir yaşıma daha girdim arkadaşlar.
Ben senin yaşına sokacağım.
Kayabilir miyim? Kayabilir.
Oh.
Abim olsa
Ebe.
Ya ebe.
Hayır saymam ki, inme in aşağı.
Ebe. Bana ne?
Hayır ben saymam. İn aşağı.
Hayır.
Tamam ya. Hop. Oh.
Kayacağım. Hoppa.
Kaldım ben ama burada.
Sen kızım.
Çocuk kaysın. Arkadaşın kaysın. Deniz. Öyle şey yaptın mı? Söyle arkadaşlar.
Ya.